Pardon, ben buraya çiçeklerimi koymuştum.
Sabah kaldırdık onları.
Sebebini öğrenebilir miyim?
Sebebini ben de bilmiyorum Güneş Hanım. Rana Hanım emredince.
Neredeler peki şimdi?
Buyurun göstereyim.
Ay hay Allah, ama burada olmaz ki bunlar ya. Burada ölür. Ya ışık seven çiçekler bunlar.
İsterseniz salona geri taşıyalım.
Ya size zahmet olmazsa siz bunları Selin'in odasına çıkartır mısınız? Ya en azından orası güneş görüyor.
Nasıl isterseniz.
Ay hay Allah ya.
Bakalım neler varmış. Aha kız kolyesi.
Ah.
Güneş şüphelenmedi değil mi?
Hiç ruhu bile duymadı.
Sen öyle san Haluk Efendi. Sen öyle san.
Ne manyak bir adamsın sen ya. Yıllardır hep böyleydin ama. Boşuna aşık olmadım ben sana çocukken.
Herhalde kızım.
Reziller size. Benim garip anam ya. Görürsün sen Haluk kişisi.
Şimdi ne yapıyoruz?
Bilmiyorum, ne yapmak istersin? Benim aklımda bir yaramazlık var. Seninle beraber yapacağız. Ama çok sıcak burası ya. Gel yukarı çıkalım.
Haluk haklısın. Hadi.
Eser üfür üfür. Gel.
Of aman ya. Bir sığdıramadılar sizi koca salona.
Gerçi sığmayan bir siz değilsiniz.
Kadının da yüreğine indireceğiz ama.
Ah Selin ya. Efendim?
Alo, alo anneciğim. Anneciğim acilen Beykoz sahiline gelmen lazım. Çok önemli bir şey oldu.
Nazlı kızım ne oldu?
Anneciğim lütfen hemen gel.
Nazlı geliyorum hemen kızım.
Allah kabul etsin artık.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları. Bir insan güneşe baksa, bir yanına.